Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün ne çekiyoruz, ne çekiyoruz? Minemaps denen, yani bugün Minecraft'ta nasıl harita indirebileceğinizi söyleyeyim. Nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Şimdi hemen Google Play'e giriyoruz arkadaşlar. Buradan Minemaps yazıyoruz.
Minemaps olarak tabi
siz görüyorsunuz zaten. Minemaps yazıyoruz. Şimdi çıktı. Ben genelde bu da çok güzel. Ama bu biraz değişik arkadaşlar. Bu da çok güzel ama bunu da isterseniz indirebilirsiniz ama ben bunu tercih ediyorum. Emily Felix tarafından yapıldı. Tüm haritaları izle var. 150 müthiş harita diyor. Harita üzerinde göz sadece tek bir dokunuş. Onları yüklemek ve hemen yine nasıl çevrili. Zaten çok beğenilmiş arkadaşlar.
10 milyon indirmesi de var.
Aynen. Şimdi giriyoruz.
My Maps. Sesleri ben kontrol ederim.
Buradan şimdi rastgele bir tane seçelim arkadaşlar.
Update show.
Bunu rastgele bir tane çekiyoruz. Yüklüyoruz abi.
Rastgele. Bilirsiniz.
Oyna diyoruz arkadaşlar. Bu arada oyunu açıp kapamanız gerekiyor. Bir de burada göremediğiniz diye üzülmeyin arkadaşlar. Zaten en altta oluyor. Bir göstereceğiz. Hop. Beta giriyoruz.
Girdi arkadaşlar.
Yalnız lag oldu herhalde. Başladı.
Aa abiler, kurt var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladık.
Aa, beta bu Minecraft'ın tüm şeylerini tanıtıyor herhalde. Bloklarını. Bir de hayvanlarını sanırım.
Ya biz çok
kötü
bir şey değişti. Bir şey olmaz ama biz tanıtımını gösterdik sadece nasıl harita indirebileceğini. Her neyse arkadaşlar.